Bu elektrikli tornavida sayesinde tamirci ihtiyacınız kalmayabilir. İçinde tam 138 farklı uç var ve neredeyse her şeyi tamir edebiliyorsunuz. Gerçekten işe yarıyor mu? Gelin birlikte test edelim. Evet, ürünümüz bu arkadaşlar. Hemen kutusunu açalım. Kullanım kılavuzu. Şarj kablosu ve aparatları. Şöyle kılıfı da kadife. Açalım. Ürünümüzün kendisi. Şimdi ürünün içi bu şekilde. Şimdi burada elektrikli tornavidamız var. Şu şekilde göstereyim. Hem manuel döndürebiliyoruz hem de buradan açma tuşuna basıyoruz. Cihazımız açılıyor. Buradaki tuşlardan hem vidayı sıkabiliyoruz hem de açabiliyoruz arkadaşlar. Burada da 138 farklı uç var arkadaşlar. Gelin şimdi size bu ürünü anlatayım. 138 farklı uç sayesinde telefonlardan bilgisayarlara, kameralar ve diğer elektronik cihazlara kadar birçok tamiratı yapabilmek için farklı uçlar içeriyor. Uçlar dayanıklı vanadyum çeliğinden yapılmış. Bu da uzun ömürlü ve sağlam olmalarını sağlıyor. Elektronik cihazların tamiri, mobilya montajı, oyuncak tamiri gibi farklı alanlarda kullanılabilir. Lityum pil teknolojisi, uzun süreli kullanım ve 36 volt çalışma gerilimi ile yüksek performans sunuyor. Bu ürünü Temu'dan vergiler dahil 1600 TL'ye aldım. Gerçekten fiyat performans açısından uygun. Eğer siz de böyle bir ürün düşünüyorsanız profilimde linkini bıraktım. Oradan göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.